Hepinize <coughs> buradan merhabalar. Ses kesildi. Hepinize mu... Allah'ım ya. Yine bir videonun ağzına sıçtım. Evet arkadaşlar, bugün Skywars oynuyoruz sizlerle. Ka gördüğünüz gibi şifreyi yazayım arkadaşlar, görmeyin. Yok, siz görürsünüz şimdi arkadaşlar. Hemen şifreyi gezip geliyorum arkadaşlar. Şifreyi gördünüz, Allah kahretsin. Hadi başlayalım arkadaşlar. Aa, düştüm. Baka bak. Baka bak. Sonra oradan attı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Hadi bakalım Demet Akalın. Benim aslında video başlamam lazım. Videoyu bitirdim resmen ya. Çok fail bir giriş oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Şuradan bir şey yapacağım. Bu ne lan? Oha. Ananış. Ananı. Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Hunger Games oynayacağız. Gördüğünüz gibi başlayalım bakalım Hunger Games'e. Lan geçsene. Lan çıkın içimden. Lan çıksanıza. Lan. Aa, girdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar zaman do- Hepinize merhaba arkadaşlar, başladık. Gördüğünüz gibi. Ama kasıyor, donuyor. Ben şimdi ölmezsem adam değil. Deme şunları.
Öldüm. Çok güzel. Çok güzel. Ben şunu öldüreyim. Gel gel. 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 Akasya. Süper. Ananı dıt. Diyeceğim seni şimdi. Ya hop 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 hop. Ananı! Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay. Oyunsuz kalmayın. Ne, nasıl bir şey olduysa. Ve bay bay. O ne la? O neyse artık. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben sizi çok seviyorum. Cut.